Abi buna göre herkes kokuyor. Aslında tek kokan var sensin. Hani söylemiyoruz ama.
Sana da mı kokuyor dedi.
Aşkım yani chatimde öyle birileri bir şeyler yazmış.
Aman.
Kişi kendinden bilir işi çünkü. Kişi kendinden biliyor işi.
Bıktım bunlardan ya.
Bıktım ya, tiksiniyorum ya.
Melis hiç kafana takma aşkım. Ben senin arkandayım. Kadının gücü.
Sağ ol bir tanem. Bütün kadınlar birleşelim. Lütfen.
Evet.
Bütün kadınlar olarak birleşelim.
Bütün kadınlar birleşip e, ağzını edelim.
Kesinlikle. Kesinlikle artık hak ettiğini hak edene vermek lazım.
Kankalıklar bugünler için. Kadınların suçu yok arkadaşlar. Erkekler yapıyor.
Evet. Ee, bir şey söyleyeceğim. Benim bildiğim kadarıyla Cansu da bekar, ben de bekarım. Çağla Hoca da bekar.
Evet.
Evli olan düşünsün.
Evet canım, evde olan
Sorumluluğu olan düşünsün. Biz bir hata yaptık. Hatamızı da kabul ettik. Özürümüzü diledik herkesten. Hata yapan düşünsün. Hala yayınlarda yeni sevgili derdinde olanlar düşünsün. Lütfen. Artık kadınların üstüne gitmeyin.
gerçekten.
Yani ben ve Cansu ünlüyüz diye suçumuz bu mu? Prim yapılacak diye biz kullanıldık. Lütfen. Yeter artık. Yapacak bir şey yok. Yani sayemizde takipçi falan kastı aşkım olsun. Başımızın gözümüzün sadakası.
Yok değil.
Bu musibetten kurtulduğumuz için.
Neredesin? Dışarıda mısın? Ben ona o pisliğe dikkat et bak ha. Arkadan arkadan gelir saldırır.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Vallahi buraya gelsin ben onu yaka paça bak dışarı attırıyor muyum attırmıyor muyum? Varoşizm.
Dikkat et aşkım. O buraya şovlu falan zanneder.
Şizm varoşizm. Yok yok hiç merak etme bir tanem.